Gönül Sözüm'ün doksan sekizinci bölümü, işte tam anlamıyla bir fırtına. Bu bölümde sakin başlayan olaylar bölümün ortasında adeta patladı. Dram, gözyaşı ve gerilim doruktaydı. Pari'nin kararları yine gündemdeydi. Onun attığı her adım sadece kendi hayatını değil, çevresindeki herkesin kaderini de değiştirdi. İzlerken hepimiz şu soruyu sorduk. Bir insan sevdikleri uğruna neleri feda edebilir? Sancu ise bu bölümde adeta yıkıldı. İçindeki öfke ve hayal kırıklığı izleyicilere güçlü bir şekilde geçti. Onun sahneleri sırasında sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. İnsanlar Sancu'nun haklı mı yoksa haksız mı olduğuna dair tartışmalara girdi. Bölüm izleyiciyi düşünmeye zorladı. Güven kırıldığında sevgi tek başına yeterli midir sorusu herkesin aklında kaldı. Bölümün final sahnesi ise izleyicileri resmen şok etti. Beklenmedik bir hamle yeni bölümler için büyük bir merak uyandırdı. Gönül Sözüm doksan sekizinci bölümüyle adeta zirveye oynadı.